Metin Tekdoğan e, genel bir soru sormuş. Yani bu- bence bu sorunun ilk muhataplarından biri sen olabilirsin. Diyor ki at sahibi arkadaşlar veya antrenör meslektaşların başlarından geçen bir olayı anlatsın, dinleyelim biraz.
Estağfurullah. Nedir?
Örneğin atlarının sürpriz yaptığı yarışlardaki performansları ve onlara o gün kendilerinin neden ve nasıl inandıkları, buna benzer şeyler dinlemesi çok hoş olur diyor.
Yani öyle çok sürpriz yapıp, yani ben kendi adıma koştuğum atlarda bir kırk yedi kırk sekiz tane yarış kazandım herhalde. Şimdi bilmiyorum, bakmadım şey T C K'ya da. Herhalde bir kırk yedi kırk sekiz tane birincilik olması lazım o geçmiş yıllarda ama en sürprizi hangisiydi hatırlayamadım yani şu anda. Sadece bana sürpriz olan bir yarış vardı. Onu anlatayım hemen hızlı bir şekilde. Geçen de de mevzu olduğu için, e, şey yapayım. Şimdi bizim önde giden bir atımız vardı. Tempo yarışlarını çok, e, seven bir attı. Legend Comeback diye. E, bir yarış kazandık. Maiden'dan çıktık Fuat Çakar'la. E, tabii şey, yani önde gitmeyi seven bir at. Daha sonra da hep o şekilde yarış kazandı. Tempo yarışlarıyla kazandı. Bir, Fuat'la bir Maiden'dan çıktık. E, çıktıktan sonra bir başka yarış koşacağız. Ya da bir önceki yarışta mı? Tam kafamda net değil. Sadece ben şeyi anlatmaya çalışacağım. Hani bize de sürpriz oluşunu. E, Fuat'ı bindirmek istedik bir yarışta. Sanırım Maiden'da mıydı? E, Fuat da Momentum'a bineceğim dedi o gün. Tercih kullanmadı bize. Kazandığımız yarıştan sonraki yarıştı sanırım. E, bilmiyorum, bakmak lazım T C K Orka'da. Sonra e, Fuat tabii binmeyince biz hani şey yaptık. E, dedik ya bu hani bu Fuat'la iyi koşuyor, tam stiline uygun, önlerde gidiyor. Hani baktığında tam bir tempo atı. E, o zaman tabii Royal Avcar'ın da böyle çok şey popüler olduğu dönemler. E, annesi de iyi bir kısraktı. Yarış hayatı çok e, uzun sürmedi ama kanatlı olarak çok özel bir kısraktı. Uğur Tay'ın kızıydı. Pırıl, Pırıl'dı. Pırıl'ı hatırlayanlar bilir kısrak olarak da. E, neyse Fuat binmeyince e, jokey arayışı içerisine geçtik. Kalabalık da bir gruptu. E, Mustafa Sav bakıyordu o zaman Halis Karataş'a. Dedim ki Mustafa, yani Halis'in atı var mı? E, abi dedi hani biner dedi sizin ata dedi falan. Neyse Halis bindi ata. Bugün padoktayız. Şimdi tabii normalde hani şey bahsettiğim bayağı uzun zaman olduğu için söylüyorum. Şimdi hani Halis Karataş bindiği zaman padokta sadece işte ya Galatasaray konuşuyoruz ya başka şey konuşuluyor. Yarış falan konuşulmuyor. Zaten ata çok hakim bir şekilde e, biliyor her şeyi. O gün dedik ki Halis'e ya şey yapacaksın. Hani önde gitmeyi seviyor bu at. Hani tempo yarışlarını çok iyi yapacağını düşünüyorum. Ağır da bir çim pist vardı hatta. Ee, yani çıktığı gibi bitirmesini bekliyoruz. İnşallah devrini bulacak, gelecek diye. Neyse tribüne çıktı. O hiçbir şey söylemedi. Sadece dinledi. Tamam tamam dedi böyle. Dinledi. Sonra biz tribüne çıktık. Tribüne çıktıktan sonra e, start verildi.
Şimdi hani ister istemez atınız önde gidiyor. Bak, bakacak bir baktık at gitmiyor, yok önlerde. O Sadık Bey falan vardı, Kır İngiliz. İşte Momentum vardı o favorilerden biri. Ee, at en geri. Arkalarda bir at falan var yani önünde ya da iki at var. En gerilerde gidiyor. Bakıyorum Halis de hiç ata dokunmuyor. Dedim tamam, hani atta bir sıkıntı var, bir şey var. Tribünden izliyoruz şeyde de, yarışı da. Ondan sonra düzlük dönülüyor. Ben şöyle bir baktım. İki arkadaş izliyoruz. Baktım şöyle bir at yok. Gene en geri. Dedim ki zaten önde gidenler işte Sadık Beyler bilmem neler falan, onların yanında gelemez at. Oturdum tribüne. <laughs> Yani hani şey koltuklar var ya, plastik koltuklar. Oraya oturduk. Öyle yarışı dinliyoruz. Şeyden seyrediyoruz o e, gözümüzün gördüğü kısmını. Son iki yüz metreye gelinirken hani ben dedim herhalde at ya arızalandı ya bir şey oldu. Çünkü hani önde giden at en geri gidiyor. Son iki yüz metre bir anda at bir gelmeye başladı. Bir gelmeye başladı. Dışarıdan bir sprint attı. Ve tam ben kafamı kaldırırken at potayı önde geçti. Geldi bir baş bir boyunla. O yarış benim için mesela hayatımın en sürpriz yarışlarından biriydi. Güzel bir altılı ganyan tutturdum o gün. iki üç tane. Son ayak tek bekliyorduk kendi atımızı. Ee, yani bana sürpriz olan yarışlardan biri oydu. Ve hala da unutamayacağım yarışlardan biridir kazandığımız diyebilirim. Hani cazip olarak. Ama onun dışında sürpriz yaptığımız atlar vardı yani bir iki tane ama hani şu anda çok da hatırımda değil. Ha bir de şey vardı. Ee, Aslı Tay tabii o meşhur onu, o hikayeyi herkes bilir zaten. Ee, anlatmıştım da daha önceden, belki dinleyenler bilir. Ee, Aslı Tay koşuyor Urfa'da. Şeyde Hanifi Şahin'in bir atı da çok büyük favori. Last Black olabilir. Çok çok büyük favori. E, Last Black'te Ömer Kaya var rahmetli. Aslı Tay'da da rahmetli Özkan Yıldız var. Yarışın çok büyük bir favorisi şey Last Black. E, Aslı Tay'da onun yarısı kadar falan bir kısrak. Yani böyle üç yüz elli kilo falan filan. Hatta İstanbul'da o zaman şeydeydi, Erol Söğütlü'deydi at. E, İdman'da ya, şeylerin yanına takıyordu. Ekürünün diğer atlarının yanına takıyordu falan kendi ekürüsünün. Neyse biz Urfa'ya gönderdik onu. Yarış hayatının ilk startında çok geri geldi. beş attı beşinci mi, dört attı dördüncü mü ne oldu? E, bu ikinci startı çok büyük favori şey Last Black Ömer Kaya. Benim de o gün e, Show T V ile bir görüşmem var. Hani tam da yarış saatine denk düştü. E, şeyi kapattım. Telefonu kapattım o zaman, şimdiki gibi sessiz almalar falan yok işte, o Nokia'ların falan olduğu dönem. Bir altılı yapayım dedim. E, bilenler bilir, Nişantaşı'nda üç yüz kırk altı numaralı Ganyan Bayi vardır. Metin kardeşimiz bu altılı nokta com'un da şeyidir. Altılı muydu işte onun sahibi Metin Aydın. Atları da var şimdi. Dedim Metin bir altılı yapacağım. Last Black tek, bizim at nasıl olsa gelmez Aslıtay. Last Black tek, diğer ayaklara çok at yazalım. Öyle bir altılı yapalım dedim. Neyse yaptık kuponu. O zaman tabii şeyler, hemen aldım kuponu cebime koydum.
Görüşmeye gittim işte görüşmeyi yapıyoruz, konuşuyoruz falan filan. Telefon kapalı. Bitti, ben nasıl olsa atın geliri yok ilk yarışında. beş atta beşinci de işte gelmiş ya da dört atta doğru en geri yani. Çıktım görüşmeden, telefonu bir açıyorum, tut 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 bir sürü mesajlar gelmeye başlıyor ama dediğim gibi şimdiki telefonlar gibi değil, Nokia'lar böyle yazılı yazılı mesajlar geliyor. Bir açtım, tebrikler, şudur budur. İnan Aslıtay gelmedi aklıma o anda. Ne oldu diye düşünüyorum bir anda. Sonra bir baktık tabii yarış kazanmış Aslıtay. O meşhur yarış. Hani Ömer'in rahmetli kazandım diye enseye basıp Özkan'ın da en dış bariyerden e, sopa kamçı gelip tam potanın önünde geçti. Ömer'in de altı hafta ceza aldığı yarış. Orada hakikaten hani hiçbir kabahati yoktu. O bacak arasından dönüyor, arkaya bakıyor. E, gelen at yok. Enseye basıyor Ömer de tabii. Özkan da en dış kulvardan, rahmetli o da en dış kulvara yapışmış bariyerden. Hani o yarışı ben birkaç kere yayında da gösterdim hatta. En dış bariyerden yapışmış gelmiş. O gün de kendi atımızdan altılı kaybettik. Bayağı da bir sürpriz olmuştu. Birkaç kişiyi de ya bizim atın ne işi var, nereden gelecek e, dediğim için birkaç arkadaşımı da istemeden yakmıştım. Çünkü ilk koşusunda hakikaten çok kötü koşmuştu. Ama o da bana bir ders oldu. Bundan sonra atımız ne kadar şanssız olursa olsun at yarışı bu. Her zaman her şey olur dedik. Hani o da çok büyük sürprizlerden biriydi benim için. Yani en ilginç iki anı budur benim için. Diğerleri yani çok öyle yani çok şey yaptığım yarışlar değildi açıkçası.
Abi Aslıtay hikayesi gerçekten ilgim, ilginçmiş. Yani ne olursa olsun yazarsın diye tahmin ederim ben olsam.
Yok, yazmadım işte. Yani çünkü şimdi tabii e, mesela Ali Kaya var. Ali sen yetiştin herhalde şu anda yayın, o da dinliyor herhalde. Yani çok, şimdi Last Black beş yüz kilo, beş yüz yirmi kilo falan bir at yani. beş yüz kilonun üzerinde. Aslıtay'da üç yüz kiloluk minnacık bir kısrak. Şimdi yarışın tekrarı var mı bilmiyorum. Jockey Kulüp şeyi ben ekranda göstermiştim de. Hani bir izleseniz o yarışı ne demek istediğimi anlayacaksınız zaten. Hani hiçbir şansı olmayan bir at. Net sonuncu. Dedik nasıl olsa çok büyük bir favori. Şeydi, Last Black de çok büyük favori. Ondan sonra ee, rakibimizi tek yazdık ve oradan altılıyı kaybettik. Hatırlayanlar hatırlar. Bizim jenerasyon çok net hatırlar bu yarışı. Hatta e, Ömer enseye bastı farkında olmadan. Bakıyor arkaya bakıyor, göremiyor. Bacak arasından bakıyor, göremiyor. Sonra ben Ömer'le de konuştum tabii kaç kere. Hatta ondan sonra Ömer'i bindirdim ata. Dedim ki yani bizim yüzümüzden ceza aldın. Hani şey değil. Ondan sonra e, bir sonraki yarışta da Ömer'i bindirmiştik ata.
Böyle çok enteresan e, jokeylerle ilgili şeyler var abi, bilirsin bu e, Süleyman Aklı, Mehmet Kalo, Kaya olayı, yani hikayeler yazılıp duruluyor.
O, o şehir efsanesi canım, öyle bir şey yok.
Evet, tabii ki.
Atla atla bilmem ne falan filan.
Yani
Öyle saçma sapan şeyler olur mu ya? Çocuk yani orada eğri kayıyor, düşüyor. O yarışı da gösterdik birkaç kere. Onlar hep şehir efsaneleri.
evet.
Ali abi hoş geldin.
Merhabalar, selamlar, iyi akşamlar, iyi sohbetler. Vallahi girdim, çok güzel bir soru geldi Hakan abiye. Benim de aklıma gelen bir şey vardı, hemen paylaşayım dedim. Burada Orhan abi var, tanır. Bizim Hacı tanır. Ondan sonra Emrah tanır, Ali Çapacı tanır. Yani Kocaeli tarafında olanlar e, bizim Ferhat Çelik'i çok tanırlar. E, Nedim var burada, herkese selamlar. Şimdi şöyle bir olayımız olmuştu. Bizim atlar ikiye bölünmüş. Genelde yarısı İstanbul'da, yarısı da Kocaeli'de koşardı iki ekip olarak. Ve genelde ben hani İngiltere'de olduğum için de benim adıma neredeyse hiç at, at koşmazdı. Ondan sonra bizim de e, Ekürü'de tek tek diye bir tane atımız vardı. Biz Ferhat'la konuşuyoruz. İşte Ferhat bence bu işte senin adın olduğu için ya da babanın adınaydı. Gerçi Nafiz Çelik adınaydı. Onun adına olduğu için bak bu at yarış kazanamıyor dedim, bilmem ne dedim. Bir dünya laf attım ona. Günlerden de on dokuz sıfır yedi yani yıl iki bin on altıydı, şimdi tekrar kontrol ettim. iki bin on altı yani biz Fenerbahçeli olduğumuz için onun formasını yapacağız sarı lacivert. Benim formayı yapacağız sarı lacivert. Bizim etrafımızda kim varsa sarı lacivert forma yapacağız dedim. O zaman şöyle yapıyoruz dedi. Bugün on dokuz sıfır yedi dedi. Hani madem o kadar şanslısın dedi. Bugün tek tek koşacak akşam üzeri dedi. Ortaksın dedi. Kazanırsak yarı yarıya dedi. Tamam dedim. O zamana kadar da en önünde bilgisayar olanlar belki inanmayanlar olabilir. Bakabilir, tek tek bir tane tabelası dahi yok o yarışa kadar. Ondan sonra e, o gün iki metre bir maiden üç yaşlı koşuyoruz. Tek tek ben ortağım. İkimiz ortak hatta. Yarışı uzak kazandı. Ondan sonra bir daha tekrar yarış falan kazandığı yok. Kazandığı ikramiye herhalde yirmi dört yirmi beş bin T L'ydi. O zaman şu anda var mı bilmiyorum ama günün ganyan oyunu vardı. Ben bin T L'lik günün ganyanına para da yatırdım orada. otuz küsür ganyanı vardı. Bir buçukla çarpılı kırk yedi kırk sekiz liralık ganyanla şey yaptım. Parayı da aldım. Yani yarış ikramiyesinden daha fazla ikramiye aldım ben. E, kendi huyum vardı böyle, hani dağıtmak gibi huyum vardır. Çünkü o, çok nadir oyun oynarım. Oynadıklarımla hep seyis kardeşlerimize, etrafımızdakilere dağıtırım. Böyle bir hikaye geçmişti. otuz kırk küsür lira ganyanla yarış kazanmıştık. <clears throat> Ondan sonra bu işi gerçekleştiren Burak Averbaktı. Ee, bu tekrar sahalara döndü. Burak'la hemen bir küçük, kısa daha hikaye anlatayım. O da enteresandı. Ee, Mehmet derken Hakan abi oradan da aklıma gelmiş. Mehmet Kaya'yı da çok severim ayrıca. Şimdi Mehmet bizim ilk yetiştirdiğim atın ismi Brave Azur'du. Onu da illa bilenler vardır. Şimdi Azur'un ilk yarışı, yarıştan önce e, çok hazır, biz ilk yarışımızı kazanacağız falan diye düşünürüz ama bir önceki gün at ayağını vurmuş. Ondan sonra yarışta koştu, beşinci oldu.
Neyse bir sonraki yarışta Burak Averbak bindi. bir bir yaptı Burak'la beraber. Ondan sonra e, bunun hikayesi böyle devam etti Azur'un. Sonra Azur'un <laughs> kardeşi doğdu. İlk yarışta tekrar Mehmet Kaya bindi. Yine yarıştan önce biraz hikaye gibi olacak ama e, yine ayağını vurmuş ve at yine beşinci oldu. Sonraki yarışta yine Burak Averbak bindi ve yine Burak kazandı. Yani böyle yarışçılık tarihinde bir dünya enteresan olaylar vardır. Yani iki tanesi şu, şu anda aklıma gelenler bunlar. İlla kesinlikle daha komikleri, daha güzelleri vardır. Tekrar soruyu sorana çok teşekkür ederim kendimce. Çünkü kendim bile e, güzel anıları hatırlamış olduk. Herkese iyi akşamlar. Tekrar çok selamlar size.
Abi çok teşekkürler. Ee, hikayesini ben özellikle Dağlı'nın hikayesini e, dinlemek isterdim mesela. Ee, özel benim aklıma hep yüksek ganyan deyince aklıma o geliyor.
Bana mı sordun? Dağlı'yı bilmiyorum ben.
Ee, benim...
Hakan abi değil mi? Affedersin Hakan abi.
Yo yo hayır hayır bana değil. Ben Dağlı'yı hatırlıyorum. Şey, o Gazi günü kazanan e,
Ben hatırlamıyorum.
Evet abi.
değil mi? Şey, Gazi günü kazandı şeyin atıydı.
Evet abi.
O e, sünnetçilerin atıydı şeydeki Bursa'daki bir Bursalı bir ekürünün Kadir'le kazandı herhalde de. Benim hatırladığım en yüksek ganyan bin küsür lira ganyanla Urfalı. Onu hatırlayanlar olabilir belki tabii. Urfalı diye bir e, A grubu Arap atı o dönemler seksenlerin başları. Yani ben de işte seksen ile seksen demeyeyim çünkü üniversitedeydim. Demek ki seksen beş seksen altı falan filan olması lazım. O yıllarda Urfalı'yı hatırlıyorum. Bin küsür lira ganyanla geldi. Yani bilmiyorum kayıtlarda var mıdır T J K'da. Ee, son ayakta şeyde İzmir'de bir yarışta son ayakta bin küsür lira ganyanla kazandığını hatırlıyorum. En yüksek ganyanlardan biriydi o.
Abi şu an matematiksel olarak bin küsür e, ganyan olması mümkün değil değil mi?
Olabiliyor, yok olabiliyor da haneler ekranda gözükmüyor ya, dokuz yüz doksan dokuz bilmem neye kadar gözüküyor. Üç hane olduğu için matematiksel olarak niye mümkün değil? Olabilir. Havuz çünkü sonuçta.
Yo şöyle Hakan abicim, o şöyle.
Havuzu bölüyorsun. Ondan.
iki bin yılından sonra normaldeki oranlar iki bin öncesinden önce kazanma oranları yüzde beş yüz, altı yüz, yedi yüz çok yüksek oldukları için o zamanlar binli ganyanlar vardı ama şimdi havuza yüzde yüz yetmiş beş, yüzde iki yüz marjin koydukları zaman onun için e, birkaç yüz çıkmıyor artık. Ya kazanma oranları ayarladıktan dolayı.
Ha tabii marj koyuyorlar. Doğru. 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 Oranlara müdahale edince doğru söylüyorsun.
Evet, evet.
Yine olmuyor.
Ee, abi e, Soner abi bana WhatsApp'tan çok enteresan bir şey attı.
Doğru.
Kazandığı ilk yarış haber olmuş.
Evet.
Yukarıda astım. Soner abi hikayeyi anlatmak ister misin?
Anlatayım Fatih'ciğim. Benim şimdi bu ilk e, yarış kazandığım atım. Yani ilk almış olduğum at değil ama ilk e, yarış kazandığımız atımız bu. E, bayağı bir şanssızlık yaşamıştı. Bu üç yaşlılığında koşamamıştık bunu. Bazı problemlerinden dolayı. E, buradaki atçı büyüklerimiz şeyi bilir. Yaprak tırnak bir attı. Kum pistte hiç adım atmıyordu. Çim atı. İlk startında elli metre startta kaldı. Yarışı kazanan atla e, derecesi arasında bir elli salise falan bir fark vardı. Yani elli metre startta kaldıktan sonra. Sonra işte iki tane kum yarış gösterdikten sonra ilk çim yarışını işte bir Nisan'da e, koşmuştuk. Onda da lider form böyle bir şey yapmıştı. O gün de sürpriz yapmıştık şeyde. E, ama çok şanssız bir attı. Başına gelmeyen kalmadı. Bu kazandığı yarıştan sonra İzmir'de virajda yıkıldı. E, dişi atlar da yıkıldıktan sonra koşmaları bile çok zorken yine e, kısa vade yedide üçüncülük de yaptı. Benim de böyle bir anım olmuştu. Onu paylaşmak istedim şimdi. Sen de paylaştın sağ olsun yukarıda.
Evet. Ee, Metin Bey buyurun.
İyi yayınlar, iyi akşamlar. Ee, benim en yüksek e, Ganyan'la kazanan at Sönmez Alp miydi? Bilmiyorum. Tam olarak ismini hatırlayamıyorum da Kafkaslı'yı geçmişti sanırım Bursa'da. Sesimi alabiliyor musunuz?
Evet. Ne kadardı Ganyan hatırladınız?
seksen lira diye düşünüyorum ya.
Yok, seksen lirayı çok çok geç, daha geçen gün İzmir'de geçen gün dediğimin altı yedi ay olmuştur.
seksen
yüz on iki liralık ganyan gördüm ben.
O
Bugün de vardı bir at, ikinci mi üçüncü mü ne oldu doksan küsur lira ganyanla. Asjet var doksan lira ganyan. Şey var. Kisbu Magnum olması lazım. Murat Gündüzen'in ilk yarışı. O da çok ciddi bir ganyanla kazanmıştı. Şeyde.
çok çok yaş izleyemiyorum bu aralar.
Kisbu Magnum. Evet.
Uzaktan olduğum için zaman farkı da var.
Ama seksen lira da tabii ki çok ciddi bir ganyan da Asjet doksan küsur lira ganyanla Gazi'yi kazandı baktığımız zaman.
yüz altı nokta seksen beşle kazanmış. yirmi sekiz sıfır altı iki bin dokuz kazandığı grup üç kazanmış Hakan abi.
Şey mi?
Evet. Sönmez Alp.
Sönmez Alp. E, o da çok ciddi bir ganyan.
Yani söylediği atsa yüz altı lirayla kazanmış gerçekten.
Evet. Tabii tabii. Doru bir attı hatırlıyorum.
Hakan abi bir şey